Pahalılık.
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 Zam. Zam istemiyoruz. Zam istemiyoruz.
20 senedir düzeltmediler de şimdi mi düzeltecekler?
Daha beter etmesinler de.
Ağzımıza tükürdüler.
Durum vahim yani.
Berbat. Aldığımız maaşın hepsi gidiyor. Bir şey kalmıyor.
Vallahi şu anda karanlık bir odanın içindeyiz. Pencereler bile kapalı.
Sen bu insanlardan nereye varacaksın? Haber dinlemez, gazete okumaz, kulaktan dolma. İşte o kadar olur.
Yani bu fakir fukara denilen vatandaş fakirliği seçti, yoksulluğu seçti, çocuklarının okumamasını seçti.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Çok büyük.
Yani en büyük sorun olarak ne görüyorsunuz ülkemizde?
Pahalılık. Pahalılık.
Pahalılık.
Zam. Zam istemiyoruz. Zam istemiyoruz.
Vallahi kimse zam istemiyoruz.
Her gittiğimizde fiyat değişiyor. Marketler hepsi ateş pahası. Hiçbir şey alamıyoruz.
Neden böyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Neden hala?
Vallahi herkes kendi oyun oynuyor. Herkes kendi oynuyor. Herkes kendi tarafından zam yapıyor, değil mi? Başka da bir şey bilmiyorum. Ha? Düzelmez. Asla bitti.
Ekonomi Bakanı ben düzelteceğim diyor.
İnşallah.
İnşallah düzeltir.
İnşallah.
Ama bilmiyorum, inanmıyorum.
Ekonomik herkesinki ne olacak? Başka ne olacak?
Her türlü sorun.
Yani biz yaşamasını, binmesini, inmesini hiçbir şey bilmiyoruz ki. Araca binmesini He?
düzelteceğiz diyorlar. Düzelteceğiz 2026.
20 senedir düzeltmediler de şimdi mi düzeltecekler?
Daha beter etmesinler de.
Ağzımıza tükürdüler.
Durum vahim yani.
Gündeminizde ne var diye soruyoruz. En büyük sorun nedir sizce?
<laughs> Ne bileyim, pahalılık herhalde. İlk akla gelen o başka. <laughs> Sorun çok da.
Vallahi pahalılık var, ne olsun ha. Başka bir şey yok. Emekliyiz, emekli maaşına geçinemeyiz. Bir de kira almış olsa Allah'a şükür kira değil, onun için idare ediyoruz, ne yapalım.
Hayat pahalılığı var, ne var? Başka bir şey yok. Hayat pahalılığı. İnsanlar birazcık da kafasına göre zam yapıyor. Bizler de alıyoruz. Aldığımız için onlar da koyuyorlar da koyuyorlar üstüne. Kolay gelsin.
Ölmezsek, sağ kalırsak 26'ya.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Berbat. Aldığımız maaşın hepsi gidiyor. Bir şey kalmıyor.
Gündemimize ekonomi tabii ki. Ekonomi büyük sorun. Geçim derdi olduğu müddetçe başka hiçbir şeyle uğraşamıyoruz. O yüzden ekonomimizi düzeltirsek hayata adapte olacağız inşallah. Vallahi şu anda karanlık bir odanın içindeyiz. Pencereler bile kapalı. Çok uzak. Çünkü öyle bir şey söyleyeyim. Görüldüğü gibi dış borçlar almış başına gitmiş. İçeride satılmadık yer kalmamış. Yani karanlık yani. Gençlerimize Allah yardım etsin. Görünen ortada hiçbir şey yok. Söylemlerin hiçbiri tutmadı şu ana kadar. Böyle olunca bütün yansımanlar vatandaşa. Ekonomi zor olduğu müddetçe, geçim derdi olduğu müddetçe sıkıntılar, ruh hali, insanlar değişik boyutlarda kendini göstermeye başladı. Yani mesela ben çalıştığım halde eve gidiyorum, direkt yatağa gidiyorsun. Çünkü aile yapısı da yavaş yavaş çökmeye başladı. Olaylar böyle yani.
Peki biliyorsunuz sokaklarda hep lüks araçlar görüyoruz. İşte trafik sıkışıklığı var benzin fiyatına rağmen. Ama bir tarafta da halk ekmek kuyruğunda bekleyen asgari ücretli emekli var. Ayrı iki tane tablo gibi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya işte neden arada uçurum var. İşçi her zaman işçi. Yukarıdaki de onun üstüne basarak kazancına kat kat para katıyor. Bunu en büyük ortamı yaratan devlet. Nasıl devlet diyelim? Vergiyi adaletsiz aldığın müddetçe bu ortamlar her daim yaşanır. Vergi bir ülkenin, yani bir devletin kalkınmasının en büyük, nasıl söyleyeyim size, yani onu toplayamazsan halka da bir şey veremezsin. En basit yolu bu yani.
Peki erken seçim olmalı mı sizce?
Erken seçim. Her seçim bir kaos ortamı yaratıyor. Erken seçim olduğu müddetçe, yani olsun keşke olsun da yani baştaki böyle gitti müddetçe erken seçim şart tabii. Ama ne kadar erken seçim doğru, o da sorulması kafamızda soru işareti yani.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Ekonomi vatandaşın da nedir? Bütün vatandaş ne tarafa dönsen ekonomi. Sıkıntı 10 bin lirayla geçinilir mi? Kendileri lüks hayat yaşıyor vatandaş. Kim arayıp soruyor vatandaşı? Böyle olmaz. 22 senedir başımızda adamlar lüks yaşıyor. Halk perişan.
Düzelteceğiz diyor Ekonomi Bakanı 2026'da.
2026'da 22 senedir kim batırdı ekonomiyi? Ben mi batırdım? Batıran kim? 22 senedir başımızdakiler batırdılar. Lüks yaşıyorlar ondan. Sen lüks harcarsan ne olacak? Borçlanacaksın. Devlet borçlu zaten. Doğmamış torunlarımız borç ödeyecek. Ne günahı var onların, evlatlarımızın? Böyle abi.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim de olsa bir şey çözmez ki. Bu ekonomide gelen iktidar diyelim değişti. Bu yükü nasıl kaldıracak? Muhalefet birleşirse, güçlü bir iktidar olursa çözerler. Bence çözülür. Burada çünkü 22 senedir başımızda adamlar kendi adamlarını kayırıyorlar. Böyle. Diğer vatandaşı hiç saymıyorlar. Ayrıştırdılar zaten insanları. Sen şöylesin, sen böylesin. Allah'a şükür hepimizin dini var. Hepimiz inançlıyız. Sen bunu şöyle böyle bölersen böyle insanları, sen böyleydin, sen şöyleydin. Ötekileştirirsen olur mu? Öyle işte. Ama güçlü bir iktidar gelirse, aslında yıprandılar da bunlar aslında. O da var ama gitmek istemiyorlar.
Neden gitmek istemiyorlar?
Bırakmak da istemiyor. Neden gitsin abi? Orada her şey bol. Günlük saray masrafına kadar. Vatandaş biliyor bunu ama çoğu da haberi yoktur. Gidiyor kullanıyor ama niçin oy verdiğini soracağım. Niye kullanıyorsun? Oy kullandın da sen. Niçin attın bu oyu? Kim kime döndün?
Peki kamuda tasarrufa gidiliyor biliyorsunuz. Bu çözüm olur mu?
İnanmıyorum abi. Öyle tasarruf olur mu? Tasarruf devletten başlaması lazım. Tasarrufu bizden istiyor, halktan. Tasarruf tamam da yapalım tasarruf da devletin de tasarruf yapması lazım. Lüks arabalar, saltanat lüks. Böyle giderse işte bir şey düzelmez benimki. Ben 74 yaşına geldim, böyle bir şey görmedim ben ya. 20 senedir bu vatandaş düzeltecekler. Neyi düzelteceksin? Olmayan parayla ben burayı yaptırıyorum, olmayan parayla yaptırıyorum. Borç yaptırıyorum, ödenecek. Borcunu olduktan sonra ben de yaparım borcunu.
Abim bir şey dikkatimi çekti. 75. yıl armağan duruyor.
O zaman almıştım öyle kaldı, şimdi 100. yıl olsa onu takacağız.
<laughs> Öyle. Çocukluğumdan beri biz babadan dededen atan Cumhuriyet çocuğuyuz biz. Ama ki hangi iktidar gelirse gelsin babamın oğlu değil. Yeter ki bu 85 milyon insana güzel bir hizmet yapsın. Yapıyor mu yapmıyor. Gerçeği söylemek lazım. Ondan sonra hapse atıyor zaten insanları. Ne desek boş. İşte böyle gidiyor. İnşallah iyi bir iktidar gelir de düzelir.
Teşekkür ederim.
İstese düzeltir bu iktidar ama işine gelmiyor.
Niye işine gelmiyor abi?
İşine gelmiyor orada. Rant var abi. Para var. Düzelir mi? Para olan yerde iş düzelmez adamlar. Diye kime oy verdin? AK Parti'ye verdim. Niye verdin diye. AK Parti'den başka kimse Türkiye'yi yönetemez. Sen bu insanlardan nereye varacaksın? Haber dinlemez, gazete okumaz. Kulaktan dolma. İşte o kadar olur.
75. yıl armağan var ya. 75. yıl mı daha iyiydi? Şu an 100. yıl mı daha iyi?
O zaman iyiydi abi. Berbat ettiler. 100. yıl kutluyor. Nerede mahvolduk ya? Bir ben değil yani. 85 milyon herkes şikayetçi vatandaş. Herkes dertli. 10 bin lirayla geçiniyorlarsa geçinsinler. Bilmiyorum. Bereket ki kafamızı sokacak ev almışız da zamanında. Kiramız olsa yandık bittik daha. Ben şimdi kirası olanlara üzülüyorum.
Teşekkür ederim.
Adam kiramı versin 10 bin lirayla geçinsin mi? Çocuk mu okusun?
Gündemde 4 yıl önce 4 sene sonraya hazırlanacaksın, antrenman yapacaksın, hazırlanacaksın, dünyayı izleyeceksin, Türkiye'yi de izleyeceksin. 4 sene sonra sandığın arkasına gitti miydi? Orada mühürün ucunda. Mühürü nereye basarsan oraya. Şimdi az evvel de söyledim sizlere. Yani bu fakir fukara denilen vatandaş fakirliği seçti, yoksulluğu seçti, çocuklarının okumamasını seçti. Az evvel söylediğim o kadınlar da bir kilo makarna aldı, bir kilo bulgur aldı. Onu dedi ölene kadar yiyeceğin, halkın cebine gözü dikmiş. Fakat halkta da kalmadı. Ben de emekliyim, Almanya'da da çalışan da emekli değil mi? Peki Almanya'da bizim yaşımızdaki adamlar böyle bizim gibi parkta mı geziyor? Gezmiyor değil mi? Dünyayı izleyemeyen adamdan hayır çıkmaz. Vatanını da sevmez, kendisini de sevmez, çocuklarını da sevmez. Eğer dünyayı izlersen, şey edersen, izlersin. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Osmanlı'nın yüklü borcunu almasına rağmen ağır sanayi kurdu. İki tane uçak fabrikamız vardı, iki tane araba fabrikamız vardı. Bir tane motor fabrikamız vardı. Ve geldi Aydın Ovası'nın sahibi, ben dedi sizi dedi kurtaracağım. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtardı. O ovanın sahibi Sayın Adnan Menderes. Amerikan'ı çağırdı, dedi ki ben Türkiye Cumhuriyeti'ni batırıyorum. Ağır sanayi kapatıyorum. Siz ondan sonra Türkiye'nin başına hangi çorabı örecekseniz örün. O günden beri başımıza çorap örülüyor. Yani bunu hesap edemezsen, bunu göremezsen hiçbir şeyi göremezsin. Yani ne çocuğunu okutursun, ne okuyan adamı seversin, ne iyi anlatan spikeri seversin. Sevmezsin. Sizi de sevmezler. Yani ben bunu biliyorum. Ben bu işin içinde yani kendim devlette çalıştım. Devletin ne olduğunu gayet iyi bilen bir insanım. Ama ne yapalım, bizim şanslıymışız. Yani biz Geldik Anadolu'dan geldik, şanslıymışız. İş bulduk, aş bulduk, ekmek bulduk. Çocuklarımızı yetiştirdik. Belirli devletin veya kademelerinde, yani devlette olmasa da özel sektörün üst kademelerinde okudukları için yer buldular. Öğrencileri televizyonlarda muhabirlik yapıyorlar. Birisi de Fatih Portakal, birisi de Yunus Emre Meşte. O benim çocuğumun öğrencisi. Yani şey dersen ben ilkokul mezunuyum. Ama çalıştığımın %51'ini kitaba yatırdım. Onlar okusun diye, onlar yetişsin diye, bu vatana hizmet etsin diye. Öyle olmasa olmaz. Birileri bana devletten alsın, bana yarın 10 lira versin. Ben devletin kasasından şey dersen külliyen kendin de batarsın, devleti de batırırsın. Bitti yani, bu kadar. Bunu hesap edemezsen edemezsin. 1900 bak ben 49'da Alman parası 50 kuruştu. Amerikan doları 75 kuruştu. Ne zaman uçak fabrikalarımızı kapattık o günden beri hepsi fırladı gitti. Her şey onların oldu, bizimki elden geçti gitti. Hadi bakalım.
Gündeminizde ne var diye soruyoruz. En büyük sorun sizce nedir?
Pahalılık ya.
Neye bağlıyoruz bu pahalılığı?
Neye bağlıyoruz? Nas. En büyük şey o yani. Ayrıca hükümetin şeyi yani. Ekonomi politikası.
Ekonomi Bakanı diyor ki biz 2026'da tek haneye düşüreceğiz enflasyonu.
İmkanı yok.
Ekonomiyi düzelteceğiz diyor.
İmkan yok. Düşmez yani. Çift haneden aşağı gelmez. Ya uyguladıkları yani daha önce denendi o adam yani. Ben hiç sanmıyorum yani. Doları da şimdi dövizi daha doğrusu baskılıyorlar. Nereye kadar sürecek bilmiyorum yani. Bilmiyorum nereye varacak bu işin sonu. 28'i çıkartırlarsa 2028'e iyi yani ama ben bir erken seçim olur diye tahmin ediyorum. Olsa iyi olur herhalde.
Kim gelmeli başa sizce?
Vallahi CHP'den de fazla bir şey beklemiyorum. Bilmiyorum. O da yani düzenin bir şeyi yani.